Dostlar merhaba. Bugün size yeni aldığım Espro'nun ultraviyole el fenerini tanıtacağım. Ne işe yarar, nasıl kullanacağız onu göstereceğim. Öncelikle e, ultraviyole özelliğini göstermeden önce şöyle yapısından bir bahsedeyim size. E, şurada açıp kapama düğmesi burada. Gövdesi tamamen alüminyum. Evet. Işığı güçlü, komple metal, sağlam, kaliteli bir duruşu var. Ucuz olanlara benzemiyor. Şurada ucuz olan bir model var. Bu normal el feneri. Yakından göstereyim. Uzayıp kısılabiliyor. Bu e, bisiklete takılan veya elde pratik olsun diye kullanılan bir el feneri. Bu da aynı metal, gövdesi metal ama tabii ki şundaki kalite e, onda yok. İkisini de göstereyim, kıyaslayayım. Kalitesi kesinlikle çok farklı. dokuz buçuk santim. Bu da dokuz santim. İkisi hemen hemen aynı boylarda. Bizim ultraviyole biraz daha büyük. Birazdan özelliğini de göstereceğim. Şimdi bunu niye aldım? Ee, diyelim ki sahte markete gittik. İşte av bayine gittik. Oradan e, sahteler alacağız. Levrek sahteleri üzerinde ultraviyole boya var mı yok mu veya ne kadar var, onu kontrol etmek için aldım. Bir de işte gece avı yaparken e, silikonlara e, glow yüklemek için aldım. Şimdi ışığı kapatacağım. E, bir de öyle gösterelim bakalım görebilecek miyiz? Öncelikle burada bir silikonları ve maketleri bir tanıtayım. Şurada Willy'nin silikonu var. Ee, kırmızı ve sarı. Burada yine beyaz olanı var. Willy'nin. dokuz santim. dokuz santim boyu var. Ee, kaç gram? doksan milim. doksan milim altı gram.
Daiwa Duckfin Shot'ın çakmaları gibi. Şurası komple Fujin. Açık sularda işte glow. Şöyle şu ikisi glow'lu. Şu ikisi bu round bed on, on santimlik, yüz milimlik, on santimlik olanı. Şu dokuz santim ama bunun glow'u gerçekten çok farklı. Yine Fujin'in şöyle bir kurt olanı var. Savage Gear'ın Micro Sandal Kit. Onun glow'una da bakarız. Yine aynı Fujin'in silikonları ve maketlerimiz var. Şimdi el fenerini bir test edelim. Ultraviyole fenerimizi test ediyoruz. Evet, sarıdaki şöyle yakından göstereceğim. Evet, buradaki görüntüleri görüyorsunuz. Bu ultraviyole. Willy'deki ultraviyoleyi görüyorsunuz. Glow yok bunda. Var. Evet, glow'lar da var. Hem glow hem de ultraviyole. Şuna yükleme yapalım biraz. Yine aynı Willy'nin. Evet, muhteşem. Hem glow'lu hem de ultraviyole özelliği var. Fuji'nin şu sahtesinde, silikonunda hiçbir şey yok. Geldik yine Fuji'nin bir başka sahtesi. Bakın şu ikisini yüklemesini yapıyorum. İkisinin yüklemesini yapıyorum. Bakın nasıl bir görüntü var. Gerçekten dehşet ama şu ikinci dediğim aradaki farkı görüyorsunuz. Limona bakalım. Sarı yine Fuji'nin. E, ultraviyole yükledik. Kapatayım şunu. Dikkat ettiyseniz şu sarıda e, glow yok. Sadece ultraviyole. Bakın. Şunu doldurdum. Işığı vurunca ultraviyole ışık saçıyor. Işığı kapatınca gidiyor. Bu da ultraviyoleymiş. Bunda da glow yok. Bakın kapandı gitti. Ama şu beyazda glow var. Willy'nin. Evet, Fuji'nin yine kurt modeli. Bir bakalım. Evet, sadece ultraviyole var bunda.
Savage Gear'ın Micro Sandal Kit yükleme yaptım. Kapattım. Yanıyor tabii ki. Muhteşem bir parlaklık. Ultraviyole Glow. İkisi de var onda. Fujin'in limonu, yeşili. Bu yeşil. Yeşil olanı kapatacağım şimdi. Evet, yok. Bir daha bakayım. Doğru. Doğru bakmam lazım. Hangisi? Yeşil. Altı sarı olan bu. Bu da aynı limon gibi. Sadece ultraviyole özelliği var. Yine Fujin'in altı pembe, üstü pembe olan var. Bakalım. Şu üçüne bir bakıyorum. Limon, pembeli ve yeşilli olan. Bunlarda glow yok. Ultraviyole var sadece. Evet, şu anda yanmayı görüyorsunuz. Glow yüklendi. Şimdi ultraviyole yine denemelerini yapalım. Sahtelerimize bir bakalım. Kendo'nun bir kaşığı var. Evet, içeride. Onları da şimdi bir çıkartayım. Ondan sonra tekrar bir daha bakalım. Ultraviyoleyi görüyoruz. Kapattım. Kapatıyorum. Maket sahteleri çıkardım. Ee, ve jigler, kaşıklar da var. Öncelikle bir göstereyim. Sonra ultraviyole veya glow var mı onlara bakacağız. Şöyle sağ tarafından başlayalım. Şöyle Hansen'in bir e, kaşığı var. Kaç gram? yirmi iki gram. Hansen Lotus. Aksiyonu çok güzel. Fujin'in su üstü bir sahtesi var. on santimlik. Japones'in açık sularda kullandığım yüz on santimlik bir sahtesi var. Bakacağız ultraviyole veya glow var mı? Evet. F F Quick doksan milimetre on iki gram. Full Fish'in Fulfish bir sahtesi, mor kafa. Glow var mı? Ultraviyole var mı? Ona bakacağız. Diyelim ki bu hiç e, görmediğimiz, daha önce test etmediğimiz bir makete rastladık. E, bunun özelliği hani ne kadar ultraviyole var? Ona bakmak için işte bu feneri aldım. Buna bakacağız. Bir tane jigimiz var. Savage Gear'ın on beş gramlık bir jig.
Davli'nin palyaçosu. Levrek için yine. Fujin'in kırmızı kafası. S S. İçerisinde atış sistemi var. Çok güzel. Tungsten atış sistemi. Kırmızı kafa doksan santim, doksan milimlik. Kendo'nun on gramlık bir kaşığı var burada. Ultraviyolesi çok güçlü. Yine Fujin'in Batan Sinking bir maketi var. dokuz gram. Zippex miydi? Yok. Yani Fujin, Fujin. Hansen'in on sekiz gramlık bir kaşığı. Japones'in yüz otuz beş santim olacak. Bir bakayım. Yine limon, altı kırmızı. on üç santimlik. Evet, on üç santimlik bir saatimiz var. Yanları çakarlı. Çok güzel. Ee, buna devamlı takip aldım. Hem somon ama bir türlü yemiyor işte. Takip geliyor ama saldırmıyor buna. Sesi çok güzel. Japones. Mesafesi de güzel. Kendo'nun bir sahtesi. Kırmızı kafa, sarı. Bakacağız ultraviyole var mı? Fujin, limon. on beş santim. Suyun altından geliyor. Çok güzel. Fujin Punisher olacak herhalde. Ee, ilk aldığımda bir süre sonra çizilmeler oluyor burada. Sonra bunları taş vernikle kapladım. Kaplamaya başladım. Daha çizilme olmuyor. Koruyor. Yine Fujin'in bir su üstü V T D için su üstü maketi. Bu da yine Fujin atış sistemi olan atış sistemi var bunun. Şu ikisi S S R diye geçiyor bu. Bunda bilye var. Bunda atış sistemi var. İkisi farklı.
Üzerinde e, sarı, pembe, mavi renkler var az da olsa. Şimdi bir deneyelim. Daha şurada maket kutularında da biraz daha var. Deneyelim bakalım hangileri ultraviyole, hangilerinde glow var. Bakalım. Şöyle göstereyim yakından. Bakıyoruz Han, e, bu Hansen Pilgrim'in kuyruk kısmı glow'lu. E, pardon, ultraviyole. Kuyruk kısmı. Evet, şöyle göstereyim size yakından. Ultraviyole. Bakın nasıl parlamalar yapıyor. Birçoğu ultraviyole. Limon, Kendo, Fujin. Kaşıklarda da var. Evet. Şu Kendo'nun limonu kaşığı. Çok güzel ultraviyolesi var. Şu kırmızı kafada biraz ışık yükleyelim. Bakalım hangilerinde ne var. Kapatıyorum ışığı. Fujin'in e, batan Ziggy, Ziggy modelinde ultraviyole var. Başka şurada bir jigimiz var. Savage Gear'ın on beş gramlık. Ve şu Fujin'in yine aynı sahtesi. Atış sistemi olan. Böyle altına da biraz yükleyelim. Evet. Özellikle alt kısmında. Alt kısmında bayağı bir ultraviyole şey, glow, glow yüklemesi var. Başka? Başka burada ultra e, glow olan yok. Ultraviyoleleri görüyoruz. Dehşet. Willy gerçekten dehşet. Yalnız ultraviyole. Davli'nin palyaçosu kameraya tam yansımıyor ama muhteşem. Kendo'nun kaşığı harika.
Evet dostlar, e, levrek silikonları ve levrek maketlerinden biraz bahsettim. Sonra e, ultraviyole fenerimizden bahsettik. Dikkat etmemiz gereken bir şey, ultraviyole ışığı gözümüze direkt tutmayacağız. Vücudumuza değmeyecek. Fazla uzun süre maruz kalmayacağız. Çünkü ultraviyole ışık gerçekten vücuda çok zararlı. Hatta e, insan e, canlının D N A'sını değiştirdiğini, cilt kanseri yaptığı da söyleniyor. E, buna dikkat ederek kullanacağız. Kesinlikle çocuklara vermeyeceğiz. E, güvenli bir yerde duracak. Dikkatli bir şekilde kullanacağız. Bunu tavsiye ederim. Merak ettiğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Profesyonel değilim. Yaklaşık bir üç yıl, dört yıl oldu. Bisikletle balık avına gidiyorum. Fırsat bulduğum zamanlar işten sonra haftada bir gün, iki gün oluyor bazen. Ee, bu şekilde videolar çekiyorum. Merak ettiğiniz bir şey olursa sormak istediğiniz sorabilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler.